Arkadaşlar videoya başlamadan önce size küçük bir duyurum var. Öncelikle videoyu izliyorsunuz. Çok güzel, çok teşekkür ederim. İyi bir izlenme ve like yorum geliyor. Fakat abone çoğunuz olmuyor arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz abone olmayan kullanıcılar yüzdesini düşürmemde yardımcı olursanız sevinirim. Bunu yapmak için yapmanız gereken tek şey abone olup bildirimleri açmaktır. Ayrıca de arkadaşlar bu videoya güzel bir like yorum atarsanız sevinirim. Son olarak da Discord sunucumuzdaki abone rolü yani baltacık rolünü almak için yapmanız gereken tek şey birçok videoda söylediğim üzere bu söylenilen şeyleri yapmanız. Bu arada abone olup bildirimleri açacaksınız. Bunu yazmadık tabii ki de. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve videoya geçelim. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Balta. Bugün Minecraft'ta craftrise serverında Bedwars oynayacağız. Bu sefer yanımda kimse yok. Uzun bir zamandır da kimseyi almamıştım podcastlerden dolayı hile geliştiricisi dışında. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir konuyla geldim. Aslında konu değil, sizlere bir şey sunmaya, vermeye geldim. Arkadaşlar uzun bir süredir benden her videonun altında shader pack mi, shader pack mi, shader pack'i at, shader pack linkini istiyorum gibisinden yorumlarda bulundunuz. Ben de dedim ki neden shader pack linkini vermeyeyim? Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim normalde kullanmış olduğum shader pack Yusuf'a ait olduğu için, yani Yusuf kullandığı için, Yusuf'tan yani Beatlandres'ten aldığım için dedi ki kanka bunu ben sunmak istiyorum dedi. Ben de tamam dedim ve sizlere çok güzel bir shader pack arayışında bulundum ve böyle güzel bir pack buldum arkadaşlar. Tabii çok fazla böyle güneşten gelen bir gölgemsi bir şey yok ama eminim ki size oyun daha tatlı bir hale gelecektir. Bu arada görüntü falan gayet canlı, gayet güzel. Ama dur öncesinde şunu da bir öldürmeye çalışalım, çok güzel. Fall damage'den dolayı galiba beni öldüremedi. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki bu texture pack'i alabilmek için normalde Discord'a gelmeniz gerekiyor. Haklısınız fakat şöyle bir şey düşündüm. Benden o kadar çok bu pack'i istediniz ki. Dedim ki bu videoya tam tamına 150 like gelirse anında Discord'da texture pack değil artık pack'ler kanalında bulunacaktır. İndirme linkini koyacağım. Sadece bu videoya like atmanız gerekiyor arkadaşlar. 150 like geldiğinde linki Discord'da bulunacaktır. Evet şimdi güzel bir güzel anlattık. Her şeyimizi hallettik. Ha, bu arada arkadaşlar şu adamı öldürürken de söyleyeyim bir yandan. Kanala abone olursunuz çok seviniyorum. Videoyu izliyorsunuz çok seviniyorum. Ama bazı kanala abone olmayan ve bu abone olmayan kullanıcılar kısmını düşürmemde yardımcı olmayan arkadaşlar var. Lütfen abone olup da bu abone olmayan kullanıcılar kısmını şu anda ekranda görmüş olduğunuz o yüzdeyi düşürmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Bu açık ve net bu arada. Çünkü fark ettiyseniz videolarımız sizler sayesinde abonelere göre çok iyi hızlanıyor. Çok yanlış yaptım. Çok iyi izleniyor. Fakat dediğim üzere kanala abone olun ki arkadaşlar o daha çok daha iyi olsun benim için ve istemiş olduğum hedeflere ulaşabileyim. Evet, şimdi her şeyi hallettik. Benim artık oyunu kazanmaya çalışmam gerekiyor. Shader Pack aslında gayet güzel bu arada. Bu kullanmış olduğum Texture Pack'i de yeni buldum. Bunu da ayrıyetten Texture Pack'i direkt verebilirim. Ya da ne yapsam ya? 150 like mi istesem? Zaten ya da harbiden bu sefer şöyle yapalım. Belki daha çok işe yarar. Belki sizlerin daha çok motive eder. Ben de dahil. Bu video 150 like gelirse hem Texture Pack linki hem de Bu video 150 like gelirse arkadaşlar dediğim gibi Discord sunucumuzun artık Pekler ismi aldı. Pekler kanalında ikisinde link mevcut olacaktır. Şimdi bu shader pack'in ya şöyle söyleyeyim şimdi The Bridge'de çok güzel geldi bana. Oyunun arayüzünde arayüz diyorum. Lobisine gayet güzel geldi. Bu arada FPS'inizi çok ama çok düşürmüyor. Ben ne anlatıyordum ha? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Önceki texture pack aslında biraz daha kötü gibi, kötü değil aslında. Gayet güzel, gayet görüntüsü hoş. Fakat şu anlamda ben kötü demek istiyorum. FPS'i bir tık daha düşürüyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bu bizim ekip arkadaşımız Matez, yani Oğuz bunun testini yaptığında normalde çocuk 800 FPS alıyor. Fakat onu kullandığı zaman 200 FPS'e falan düşüyor. Ama bunu kullandığı zaman 400'ü 500'ü rahat bir şekilde gördüğünü söyleyebiliriz. Ben de kırıldım. Hazır sen de gel bir öl kankacığım. Şöyle bir. Ama ölsen artık ha. O biri daha geliyor. Şunu da öldürelim ondan sonra konuşayım. Bu adamlar varken nasıl halledebilirim? O da ayrı bir konu. Şöyle bir tane vurup kaçayım bence. Başka şansım yok benim yani. E tamam sen ona git öldür. Kanka bana niye geliyorsun? Niye? Sebebi ne yani?
Sebebi neydi ki?
Ona git. Aynen öyle, ona git ya. Hayat boş. Oo. Şöyle bir vuralım, tamam. En son ne dedim? Evet. 800'den 200'e düşüyordu. Benim normalde bildiğiniz üzere 1000 FPS falan alıyorum ben. Ortalama diyeyim. Çok yalan söylemiş olmayayım. Yanlış olmasın. Çok bakmıyorum çünkü. <laughs> Malum yüksek FPS aldığım için. Fakat diğer shader pack'i kullandığım zaman video içerisinde 200-250'yi zor görüyorum. Sizler de bunun farkındasınızdır zaten. Video izleyenler varsa zaten bunu haliyle biliyordur. Fakat bunda öyle bir şey yok. Gördüğünüz üzere 500'e 600'ü görüyorum. Yani 400'e falan belki düşüyordur. Bakın 480 civarı. Bir de bu benim videoda halim. Yani videoda ben bu FPS düşüşünü yaşıyorum. Kim bilir videoda olmasam 120 FPS çekmesem belki daha da artacaktır. Şimdi senin aynen sen kırık değilsin ama sen iyi vuruyorsun. Evet.
Tamam.
Evet, ne demiştik ya? Konuşarak oynayamıyorum. Evet, onu her seferinde fark ediyorum. <laughs> Kusura bakmayın yani konuşarak cidden oynayamıyorum. Ben normalde konuşarak oynamıyorum. Arkadaşlarımla oynarken bir VS sırasında, savaş sırasında konuşmuyorum arkadaşlar. Ravish'a Flex'e de buradan selamlar. Umarım videoyu izlediğinde bugün şaşırmaz. Çok seviniyorum böyle gerçekten ya. Sizlerin böyle bana halimi hatırımı sormanız, video like yorum attığınızda o yorumlarda sevginizi belirtmeniz, oyunda beni gördüğünüzde fotoğraf çektirmeniz vesaire. Birçok sunucuda da aynı şekilde bu Discord sunucularında da fark etmeksizin. Beni gördüğünüz zamanki mutluluğunuz beni o kadar çok mutlu ediyor ki arkadaşlar, anlatamam bunu. Bu yüzden lütfen çekinmeden bana yazabilirsiniz zaten. Ben de sizlerle aynı şeyim yani. Benim bir şeyim yok. Alt tarafı kanalım var. O yüzden her türlü bana yazabilirsiniz. Direkt cevap veririm zaten size. O konuda asla bir şüpheniz olmasın. Artık bu oyunda kazanayım ya. Değil mi? O yüzden biraz ciddi bir savaş moduna geçelim.
Adam geliyor mu gelmiyor. Her oyuncunun comeback atacağı sıralarda yaptığı bir hareket vardır. Artık yaylanmaz. Selam dostum. Oo. Ha, tamam, bloğum yok oğlum, gelsene buraya. O yemez. O asla yemez. Aslında yer, sen bunu yedin de yer, sen bayağı fazla vuruyorsun. Ama nasılsa bana vuramadın, anlamadım. Kır kaç, kır kaç, kaç. Şimdi o adam buradan gelirken o adama vurabilirim aslında. O da şöyle olur. Buraya geldiği zaman vururum ve bir işe yaramayacak. Dün ben aslında bu videoyu çektim. Fakat şöyle bir şey oldu. Çok yorgundum ve çok konuşamadım adam akıllı. Bu yüzden dedim ki sabah erkenden kalkmışım. Saat olmuş 11.30. Normalde ben 9 civarı kalktım. Sizlere video çekebilmek için. Ama haliyle üşengeçliyim. Ben bu adamı kırdım bir de oğlum. Ben bunu niye vuramıyorum hala? Ha? Tamam. Ben kafaya mı hedef alıyorum acaba böyle giden CS oynamış gibi? Öyle bir şey mi var bu arada? Yorumlarda belirtir misiniz? Ben çok dikkat edemeyeceğim büyük ihtimalle bunun montaj sırasında ama lütfen söyleyin yani, böyle olmaması lazım. Bir dakika lan, ben tam şunu fark ettim. Bir dakika. Ben video izlerken YouTube'da monitörü kaldırmışım yukarı. Monitöre yukarıdan bakıyorum. Heh, tamam. Daha iyi bir görüntü sağladı bana. Mesafe bakımından vesaire. Ölürsem ama göt olurum. Koş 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 koş. Hemen bir 5 elmasla keskinlik kılıcımızı yapalım. Ondan sonra adamların yanına artık gidelim. Demir kılıcımızı da aldık. Karşımızda Ali Taha ve Revish Flex var. Ya oyundan yazmak istemedim. Büyük ihtimalle videomu izliyordur şu anda. İzlediği zaman onun en azından yazı değil de bir ses aracılığıyla daha çok hoşuna gider diye düşündüm. Hop şunları alalım. Kimse almamış lan. Adam mı o? Oo, adam o ama hiçbir zümrüt almamış herhalde ya da ben çok geç geldim. Yok abi almamışlar. 16 tane zümrüt var. Nereye alıyor? Şimdi yapmam gereken şeyler. Normalde bu video bu kadar uzun sürmeyecekti. Fakat haliyle konuştum ve oyun oynamak, savaşmak istiyorum. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? İkisinde yatağı kırılmamış. Benim de 16 tane zümrütüm var. Öncelikle bir forma birimizi yapalım. Ardından şimdi 6, 12, 3, 15 bir tane de hız alacağız. Her şey tamamdır. Adam burada mı? Değil. Tamam, base'e geldim. Fotoğrafımızı çekelim ve böyle video bitsin artık, yapabileceğim bir şey yok. Ama ha, bu arada arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Bu texture pack'in görünümü gayet güzel ama aşağısı niye masmavi? Ben onu anlamadım. Aa bir dakika lan. Aa şimdi fark ettim. Niye gökyüzünü kapatınca böyle oluyor ki? Biz aşağımız tamamen aynı alaka. Oğlum aynı yok. Güneş burada, ay. Güneş, ay. Deniz. Her neyse. Evet sen de gel bakalım kankacığım. Seninle güzel bir fotoğraf çekelim. Oradan ondan burası turuncu değil miymiş lan? Seninle fotoğraf çekelim. Ardından da videomuz bitsin. Bir yandan da kedim büyük ihtimalle videoyu istila edecek. Ha kızım. Ne oldu kızım? Dur dur tamam monitör. Gel kankam seninle de güzelce bir çekelim fotoğrafımızı. Tekrardan da videoya selam olsun. Tamam çok teşekkür ederim. Çok seviliyorsun. Dikkat et kendine kankacığım. Videoda izlersin zaten. Seni yatağında bir kırıp da oyunu kazanalım. En azından sözümüzü tuttuk. Ben onu düşünüyorum şu an. Şöyle de yapayım.
Bak şimdi 16.30. Hadi VS'mize başlayalım artık. Go diyelim. Hadi go diyelim, hemen VS'mize başlayalım. Video mu? Oo, acaba video mu? Hünerlerini sergile. Hünerlerini göster diyelim. Ve başlayalım bakalım videomuza. Abi video ne alaka oğlum? Savaşımıza başlayalım. Bir dakika gel bakayım şöyle. Tamam, birimize vurduk. Blok koyduk bir kere ve haliyle abo! <laughs> Güzel bir şekilde aldık. Sana da çok teşekkür ederim güzel bir VS için. Aa, merhaba dostum. Evet arkadaşlar. Malum zaten bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı, ayrıca de 150 like geldiğinde pekler kısmından, Discord'daki pekler kanalından indirme linki aracılığıyla da indirip kullanmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Discord'a gelip baltacık rolünü almayı unutmayın. Minik bir şartları var. Onu da yapabilirsiniz.